Yürüyorum. Parkın biraz ilerisi koşu yolu. Ağaçlar sıklaştı. Yanımdan koşarak spor kıyafetleriyle bir çift geçiyor. Şimdi soruları bıraktım. Kendi dillerinde günaydın diyorlar bana. Ben de senin dilinden günaydın diyorum onlara. Duyuyorum onları. Neşeleri, neşeleri genç, neşeleri daha yaralanmamış. Umutlarını kimsecikler baltalamamış. <laughs> Bağırarak günaydın. Arkamdaki arayoldan kayboluyorlar. Biz de bu parkın tüm yollarında koşalım. Sonra önümüze gelene günaydın. Yalnız yaşlı kadına da günaydın. Balıklara da günaydın. Boş havuza bırakamadığım yorgun kalbime de. Zamana da. Neşeli günaydın. Genç günaydın. Yarasız günaydın.